Sihirli Elleri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kahvaltı yapışı tarifiyle geldim. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 adet yumurta, 1 paket instant maya, yaş maya kullanıyorsanız da yarım paket yaş maya. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Ununu kontrollü olarak alabildiği kadar ekledim. Ununu ölçmedim. Güzelce bir ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. 2 saat vaktiniz varsa 2 saat, vaktiniz yoksa 1,5 saat mayalandırıyoruz hamurumuzu. Üzerini güzelce kapatıyoruz. Ben vaktim yoktu. Fırını ısıttım. Sürdüm, ağzını kapattım. Sürdüm hamurumu, öyle mayalattım. Hamurumu mayalandıktan sonra 3 eşit parçaya bölüyorum. Ve birer santim kalınlığında hamurumu açtım. Bir bıçak veya rulet yardımıyla hamurumu kestim. Ben hem rulet kullandım hem de bardakla yuvarlak şekil çıkardım. Vaktimiz varsa kestiğimiz hamurları da 15 dakika mayalatıyoruz. Ben öyle yaptım. Nasıl? Yani bütün hamurumu kesene kadar ilk başta kestiklerimi sürekli pişirme kağıdının üzerine aldım. Üzerini bir poşet ve bezle örttüm. Öylece hamurun hepsini bitirene kadar onlar mayalanmış oldu. Kızartmaya ilk başta kestiklerimden başladım. Evet, kızdırdığım yağı ilk başta kestiğim hamurlardan atmaya başladım. Hamurlarımı sürekli alt üst ederek kızarttım.
Kızarttığım afişleri havlu kağıt serili bir servis tabağına aldım. Siz sıkılmayın diye videoyu hızlandırdım arkadaşlar. Çok uzun bir video olduğu için. Görüyorsunuz içi puf puf. Çok güzel bir tarif. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Kahvaltıya böyle seviyorsanız alternatifleri çok güzel oluyor. Ben uzun süredir yapmıyordum. Yapınca da eşim ve oğlum akşama kadar ondan yediler. Sadece başka hiçbir şey yemediler. Yemek bile istemediler. Evet arkadaşlar, şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Yapacak olanlara.